Hayalinizdeki köy hayatı şimdi gerçek oluyor. Adana Sarıçam Karaömerli Köyü'nde, stadyuma 8, Çatalan Barajı'na 7 kilometre yakınlıkta bulunan ve ulaşım sorunu olmayan zeytin bahçesi içerisindeki ev şimdi satışta. Karaömerli Köyü'nde yer alan, imar barışı kayıtlı, 100 metrekare ev, 80 metrekare ahır ve 22 yaşında 100 adet zeytin ağacının yer aldığı, toplamda 3000 metrekare büyüklüğündeki bu araziyi alarak siz de hayalinizdeki köy hayatını gerçeğe dönüştürebilirsiniz. Tel örgüyle çevrili olan arazimizin su ve elektrik aboneliği mevcut olup, kaçırılmayacak bir fırsat yatırımıdır. Arazimiz hakkında daha fazla bilgi almak için hemen bizi arayın. 0 539 649 34 01. Adana İmar Emlak Yatırım Güvencesi ile arazi sahibi olmanın şimdi tam zamanı.